H D P altı yıldır benim oğlumu benden koparmış. Bunlarda hiç vicdan yoktur. Bugün eylemimizin yedi yüz yirmi üçüncü gününde görüyorsunuz. Anne ve babaları temsilen biz Ankara'dayız. H D P milletvekili, tek bir milletvekili cesaretli çıkıp da maalesef bu Kürt ailelerine sahip çıkmadılar. Yani siz anne baba değil misiniz? Siz evde kendi evlatlarınızın yüzüne nasıl bakabiliyorsunuz? Ben oğlumu gördüm, tanımadım. altı yıldır ben oğlumu görmedim. Eşim şu an ilaç tedavisi görüyor. Eşim devamlı bana söylüyor, dünya gözüyle bir oğlumu görüyor. Yani oğlunun hasretiyle yanıp tutuşuyor şu an evde. Yani bize destek versinler. Neden bizim çocuklarımızı P K K'ya satıyorlar? Hiç mi bunlarda vicdan yoktur? Kürt için mücadele ediyoruz diyorlar, Kürt'ü öldürüyorlar. Zaman zaman H D P açıklamasında diyor ya, zulüm var doğuda. Doğrudur. P K K zulmü var. H D P zulmü var. dokuz yaşındaki çocukları dağa göndermek bu zulüm değil midir? Bu nedir? H D P milletvekilleri inanın bize ne söylüyorlardı? Siz burada oturuyorsunuz, devlet sizin çocuklarınızı bombalıyor. Peki devlet bizim çocuklarımızı bombalamış olsaydı otuz tane evladımız nasıl geldi? H D P artık bir kez daha devletimizin büyüklüğünü görsün. Devletimizin ne kadar çocuklarımız için hassas çalıştıklarını görsün. H D P'ye destek veren insanlar, biraz elinizi vicdanınıza kurun. Neden bize sahip çıkmıyorsunuz? Herkese insan hakları var, bizim çocuklara yok mudur? Neden bizden kaçıyorsunuz? Kürt için mücadele ediyoruz diyorlar, Kürt'ten kaçıyorlar. Gelsinler, biz de Kürt'üz. Biz Kürtlüğümüzü inkar etmemişiz. Ama biz bir kez daha H D P'ye söylüyoruz. Sonuna kadar biz Kürdüz ama biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Kürdüyüz. Biz Amerika'nın Kürdü değiliz. Biz asla vatanımıza ihanet etmiyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu, Selahattin Demirtaş'ın tahliyesini istiyorsun. Peki dokuz yaşındaki çocuğun tahliyesi nerede? Bu çocuklarımızın tahliyesini neden istemiyorsunuz? Yani ha H D P ha C H P olmuş artık. Biz çocuklarımızı istiyoruz. H D P milletvekilleriyle de biz görüştük. C H P milletvekilleriyle de biz görüştük. Bize söyledikleri tek cevap, bir şartla size sahip çıkarız. Çocuğunuzu devletten isteyin diyorlar. Bizim çocuğumuzu devlet götürmemiş ki. Bizim çocuklarımızı C H P'nin arkadaşları götürmüş, dostları götürmüş. Bu dostlar götürmüş.
on on T V'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.